Ziya! Ziya!
Tavsiyem oğlum, babaya anaya güvenmeyin. Babanın malına, varlığına, servetine güvenmeyin. Bir şeyler yapmaya çalışın. Çalışın. Ekmek paranızı kendiniz kazanmaya çalışın. Oğlum geçmişte benim gençliğimizde ben sizin çağdayken biz bir topa hasrettik. Top bulamazdık. Hayvanları tımar yapardık. Onun hayvanların sırtından çıkan kılla yünle top yapar. Onunla oynardık. Ayağımızda kara lastik giyerdik. Cızlavet deriz. Kara lastik giyerdik. Kara lastikte bile 40 tane yama vardı. Biz öyle büyüdük. Yoktu bizim zamanımızda. Bu yaşa gelene kadar neler çektik neler. Bir çift çarığı 5 sene giydim. Bir çift çarık giydim 5 sene. Babaya, anaya, büyüğe asi olmayın, karşı gelmeyin. Her şeyi de büyükten beklemeyin. Özveriyle kendinize bir şey yapmaya çalışın. Oğlum onu biz göremedik. Ben dünyaya geldiğimde 46 dünyaya geldim. Atatürk kaç yılında öldü? 48, 46. Efendim?
Alo.
Tamam, kayıt yok.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum? Kiminle görüşüyorum beyefendi?
Arasında nerede arasında?
Alo. İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
Sultanın yüzüne okuyor, tamam.
Kiminle görüşüyorum beyefendi?
Dinimiz budur. Bu yaşta namazını kılıp orucunu tutar, zekat edersen, Allah yolunda olursan daha büyük sevaba girersin. Sevap büyüyor burada, bu yaşla başlar. 50'sinden sonra, 60'ından sonra dönmüşsün, Allah yoluna gitmişsin. Ölüm korkusundan oluyor bunlar. Ama genç yaşta başlamak daha güzeldir. Diyeceklerim bu. Oğlum ben bu Yeşilova'ya geldiğimde bu Yeşilova alabildiğine tarlaydı. Karpuz tarlasıydı. Meyve tarlasıydı. Şuydu buydu. Burası Kenan Parslar'a ait. Şu ormanı Kenan Pars'ın annesi çevirmiş.
Birkaç kişi bu Kenan Pars'ın annesini şikayet etmişler. Atatürk'e. Atatürk gelmiş Zehra Pars'a. Ne yapıyorsun burada? Vallahi efendim demiş Zehra Pars. Ben burayı çevirdim, orman yaptım. Atatürk Ormanı diye isim verdim. Millet illa burayı bozmak istiyorlar. Tapuhane diyorlar. Şu bana, ben zorluk çekiyorum. Ben sizin isminize bir orman yapmak istiyorum. Atatürk buna tapu veriyor. Al diyor, bu tapu senin diyor. Dilediğin yeri çevir diyor. Bu Zehra Pars da Şenlikköy, Basınköy, bu Yeşilova, Cennet, Çekmece, ta soğuk suya kadar, Kanarya'ya kadar çeviriyor. Buralarda sonradan işte evler yapılmaya başladı. Tek katlıydı. Yollarımız yoktu, çamurdu. Evden sabah çıkar işe gideceğiz, çizme giyerdik. Şu aşağıda benzinci var. Benzinciye de giderdik. Benzincide çizmeler açar, ayakkabı giyerdik. Çizmeleri benzincide bırakır, işe öyle giderdik. İşten gelirken yine benzincide o tarafa inerdik. Ayakkabı açar, çizmeleri giyer, evimize öyle gelirdik. Buralar o denli bir yerdi. Sizler için yaptık, yakıştırdık, bu düzenlere getirdik. Sefasını sizler sürün. Bundan sonra sizlere ait. Oğlum can yakmadım. Kimsenin karısına kızına kötü gözle bakmadım. Yolda gördüğüm her kadın, her kıza bacı dedim. Bacım gibi sevdim. Elimizden gelen her türlü iyiliği, desteği yaptık. Gücümüzün yettiğince, elimizden geldiğince ne gerekiyorsa yaptık. O yüzden sevilen bir kişi olduk. Sevildik. Olay bu. Adam niye dövelim? Adam dövmek için ne gerek var? Efendi olanı niye dövelim? Söz dinleyeni, laf dinleyeni niye dövelim? Senin burada oturuyorsun, mahallemin çocuğusun. Dışarıdan bir gelip sana bir şey kötülük yaparsa dikiliriz. Halen daha dikiliriz. Bu yaşta bile dikiliriz. 2-3 tokat yapıştırırız ağzının üzerine. Ama niye yaparız bunu? Mahallemizin çocuklarını korumak için. Mahalle çocukları da efendi olurlarsa, saygılı olurlarsa korunmaya değer. Budur. Evet oğlum, yaşadık. Ben bir sokak arkada gecekonduydu. Orada oturduk, gecekonduyu yıktık. Bina yaptık. Bir daire aldık. Halen daha burada gecekondu var. Şu anda bak apartman doldu. Halen daha buralarda gecekondu var. Mahalleleri gez, mahalle arasında halen daha gecekondular vardır.